Önümüzdeki haftadan itibaren Trump yok ve bir dönem kapanmış oluyor. Biden'lı Amerikan dönemi başlamış olacak. Tabii Trump döneminin en önemli özelliklerinden biri Trump'ın Çin'e açtığı ticaret savaşıydı. Bu nedenle Trump dönemi biterken Amerika-Çin arasındaki ticaret savaşında durum ne? Onun da bir bilançosunu çıkarmakta yarar var. Bu ticaret savaşının tabii en önemli gerekçelerinden biri Amerika'nın Çin'e verdiği dış ticaret açığıydı. Örneğin 2018 yılında Çin Amerika'ya 581 milyar dolarlık bir ticaret hacmine ulaşmıştı. Fakat bu 581 milyar doların 431 milyar doları Çin'in Amerika'ya sattığı mal iken Amerika'nın Çin'e sattığı yaklaşık 150 milyardı. Dolayısıyla 280 milyar dolarlık bir açık vardı. İşte bu açık nedeniyle, bu dış ticaret açığı nedeniyle önce Amerika stratejisine de uygun olarak Trump Çin'e bir ticaret savaşı açmıştı. Peki o ticaret savaşı peki nasıl sonuçlandı? Bir yıl sonra rakamlar şöyle oldu mesela. Çin 2018'de Amerika'ya 478 milyar dolarlık ihracat yaptı. 155 milyar dolar değerinde mal ve hizmet ithal etti. Aslında ticaret savaşını açtığı ilk yıl yine Çin'in ticaret fazlası rekor kırmış, bir yıl öncekine göre rekor kırmış oldu. Bir yıl sonra da aslında yine benzer bir tabloya yakın bir sonuç çıktı. Tabii esas bu yıl nasıl bir sonuç çıkacak? O belki ticaret savaşının geldiği noktayı özetlemek bakımından yararlı olabilir. Ekonomi portallarından, haber kanallarından Bloomberg'in bu konuda yaptığı bir araştırma var. Gerçi rakam henüz Kasım ayındaki rakam ama Bloomberg Kasım ayında gelmişken, yani daha bir ay varken 11 aylık tabloda Çin'in 287 milyar dolarlık Amerika'ya karşı ticaret fazlası verdiğini söylüyor. Bu tabii bir rekor şu anda. Ticaret savaşının başladığından bu yana daha fazla dış ticaret açığı Amerika adına artmış oldu. Bu nedenle de Bloomberg ilginç bir başlık atmış. Ticaret savaşının kaybedeni Trump oldu diye. Hakikaten de tablo bu hale gelmiş oldu. 11 ayın sonunda 287 milyar dolarlık ticaret açığı vermiş olması Amerika'nın bu ticaret savaşının kaybedeninin, esas kaybedeninin Trump ve Amerika olduğunu göstermiş oldu. Bundan sonra tabii ticaret savaşı sürecek mi, sürmeyecek mi? Biden bu konuda yeni bir politika belirleyecek mi, belirlemeyecek mi? Bu konularda çeşitli yorumlar yapılıyor. Fakat Amerika'nın büyük stratejileri başkandan başkana değişmiyor kuşkusuz. Biden döneminde de Amerika'nın büyük stratejisi esas olarak Çin'i baş rakip gördüğü, Çin'i hedef almak şeklinde olacak. Bunun işaretlerini zaten Biden seçim döneminde de vermişti. Pasifik'te ve Atlantik'te liderliği yeniden üstleneceğiz demişti. Bu Atlantik kısmı da aynı zamanda Avrupa Birliği ile ilişkileri restore etme hedefi anlamına geliyordu. Tabii Biden'ın böyle bir stratejisi, böyle bir hedefi olsa bile düne göre her şey daha farklı cereyan edecek gibi görünüyor. Bunun da ana nedeni 6 Ocak'ta Amerikan Kongresi'nde yaşanan baskın. Oldukça sembolik anlamı olan o hegemonyanın zayıfladığının tipik bir göstergesi olan bir tabloydu Amerika'nın yasama organının basılmış olması. Dolayısıyla bu Biden'ın biraz elini de zayıflatmış olacak. Dolayısıyla aslında Çin'e, Rusya'ya ve dünyanın geri kalanına da bir parça bu yaramış olacak. Çünkü Amerika'da işler ne kadar Amerika adına içeride karışık olursa bu dünya halkları adına da o kadar az sorun demek ve dünya halkları adına o kadar da özgürlük demek. Bu nedenle Amerikan emperyalizminin yaşadığı bu 6 Ocak baskını dünyanın toplamı açısından iyi bir sonuç verecek bir gelişme olarak önümüzde duruyor. Peki bu kongre baskını nasıl bir somut sonuç olarak karşımıza çıkabilecek? Bir kere önce şunu söyleyelim, yani bunu değerlendirmek için Amerika'nın mevcut stratejisini bir kez daha hatırlamakta yarar var. Nedir o strateji? Esas olarak Çin'i Hindistan'dan Japonya'ya kadar uzanan bir yayla Amerika Çin'i çevrelemek istiyor. Tabii bunun dışında bu stratejiyi uygulayabilmek için bu stratejinin alt stratejisi ya da taktikleri olarak neler var? Bir kere Amerika Çin'in Avrupa ve Afrika'ya uzanan deniz ve kara İpek Yolu projelerini çeşitli düğüm noktalarından kesmeye çalışacak. İşte Malakka Boğazı, Körfez, Doğu Akdeniz, hatta Yunanistan'ın Pire Limanı nedeniyle Ege, buralar İpek Yolu açısından düğüm noktaları teşkil ediyor. Amerika buralardan bu düğüm noktalarını kesmeye çalışacak. Diğer yandan ambargoyu uygulayacağı, yani bu ticaret savaşının bir boyutu olan ambargoyu uygulayacağı görülüyor. Bundan geri adım atma işaretleri henüz yok. Bununla da Çin'in ekonomisini zarara uğratmaya çalışacak. İşte Sincan, Tibet sorunları gibi sorunları kaşımaya, bu sorunlar üzerinden Çin'i karıştırmaya devam etmeye çalışacak. Tayvan politikasında bir değişiklik olmayacak Amerika'nın. Çin'e karşı burayı bir sıçrama tahtası olarak elde tutmaya devam edecek. Hong Kong'daki eylemleri Çin'e karşı yine bir insan hakları mücadelesi konusu gibi göstererek kullanmaya çalışacak. Bunlar Amerika'nın genel tabii stratejisi ve onun altındaki alt stratejiler, taktikler. Fakat 6 Ocak'tan sonra bunları düne göre yapmak o kadar kolay mı? Bu soru işareti. Niye? Çünkü en basiti Hong Kong meselesini son söylediğimizle gidelim. Şimdi Amerikan Kongresi basıldıktan sonra ve Amerikan kamuoyu, Amerikan basını bunu demokrasiye açılmış bir savaş gibi sunduğunda, kongreyi basanların, kongrenin etrafında eylem yapanların darbeci olarak nitelendirildiği bir durumda Hong Kong konusunda Amerika öyle eskisi gibi bu durumda politikalar üretemeyecek. Hatırlayın, bir yıl önce Hong Kong parlamentosunda eylemciler eylem yaptığında ve bunu Amerika bir demokrasi girişimi, özgürlük meselesi olarak sunmaya çalışmıştı. Çin'i sıkıntıya sokmak açısından. Şimdi Hong Kong parlamentosunda aynı şey olursa buna da demokrasi diyebilecek mi? Buna da özgürlük diyebilecek mi? Çünkü aynı durum kendi başına artık gelmiş oldu 6 Ocak'ta. Kendi parlamentosu, kongre binası basılmış oldu. O darbe ise o neden demokrasi olsun bu durumda? Bu da Amerika'nın biraz elini kolunu en azından argüman boyutunda sıkıştıracak bir durum yaratmış oldu. Tabii diğer yandan biliyorsunuz Amerika böyle bir demokrasi ölçer gibi dünyanın ülkelerinin demokrasi derecelerini belirliyor, raporlar hazırlıyor ve buradan hareketle de dünyaya demokrasi dersleri veriyor. Bu tabii liberal demokrasi tırnak içinde gerçek bir demokrasi de değil. Demokrasi sadece sandıktan ya da sadece önüne konulmuş iki seçenekten birini seçme mecburiyetinden oluşmuyor. Demokrasi her şeyden önce zenginliğin olabilecek en adil şekilde bölüşümü meselesidir. Yani o bölüşüm olmadıktan sonra onun adına siz ne derseniz deyin ya da o bölüşüm olmadıktan sonra bölüştürenleri seçiyor olmanız sizi demokrat bir ülke haline getirmiyor. Amerika'da da bölüşüm gittikçe daha sıkıntılı hal almaya başladı.
Özellikle salgın bu bölüşüm adaletsizliğini daha da ortaya çıkarmış oldu. Zenginin daha zenginleştiği, yoksulun daha da yoksullaştığı o kapitalist düzen salgında iyice ortaya çıkmış oldu. Amerika'nın en zengin %1'inin %50 Amerikalının, yani 165 milyon Amerikalının servetine denk olduğu, makasın iyice açıldığı, gelir adaletsizliğinin, bölüşüm adaletsizliğinin iyice açıldığı bir durum oldu. Şimdi böyle olunca kongre binası basılan Amerika'nın artık eskisi kadar Çin başta olmak üzere pek çok ülke için ilan ettiği o demokrasi raporları, vermeye çalıştığı demokrasi dersleri vesaire artık öyle eskisi gibi kolay olmayacak. Bu da kongrenin basılmasının bir yansıması olarak önümüze çıkacak. Diğer yandan tabii kongre binası basılan Amerika biraz şimdi içeride Biden bu meselelerle uğraşmak zorunda kalacağı için öyle eskisi gibi Çin ve Rusya'ya karşı harekete geçmek eskisi kadar kolay olmayacak. Daha ağır gidecek. Yani Çin'le bu konuştuğumuz sorunlar var. Rusya'yla Trump'ın bozduğu Soğuk Savaş döneminin nükleer silah anlaşmaları vesaire var. Şimdi tüm bunlar konusunda Biden'ın eli biraz daha zor olmuş olacak 6 Ocak 2021 kongre baskınından sonra. Toparlarsak Amerika-Çin ilişkileri Trump'ın ticaret savaşına rağmen Amerika lehine bir sonuç vermedi. Birincisi bu. İkincisi, salgın dönemi Amerikan ekonomisinin iyice sorunlu hallerini ortaya çıkarmış oldu ki onlardan birincisi demin söylediğim bölüşüm adaletsizliğiydi ama ikincisi de sağlık meselesinin, Amerikan sağlık sisteminin fena çuvallamış olmasıydı. Amerikan vatandaşlarının salgınla mücadelede kendi devletini, kendi sağlık sistemini yanında bulamadığı kötü bir tablo oluşmuş oldu Amerikan halkı için. Bir üçüncüsü ise bundan sonra makasın gittikçe de Çin ve Amerika arasındaki ekonomik makasında gittikçe kapanacağı şeklinde. Geçen haftalarda da konuşmuştuk yine. İngiltere'de bu işlerle ilgili bir araştırma kurumu var ve onun hazırladığı son rapor Çin'in gayri safi milli hasılasının tahminlerden bir 5 yıl daha önce Amerika'yı geçeceği şeklinde. O da 2028 yılına güncellenmiş oldu. Tabii satın alma paritesine göre zaten geçmişti ama dolara endeksli olarak da 2028 yılında Çin'in Amerikan ekonomisini geçeceği görülüyor. İşte bu tablo, toplam bu tabloyu değerlendirdiğimizde 6 Ocak baskınıyla birlikte bunu değerlendirdiğimizde Amerika açısından oldukça sıkıntılı ama Amerika sıkıntıda olduğu için de dünya halkları açısından daha şanslı bir döneme girildiği, dünya halklarının daha rahat edebileceği bir döneme girildiğini söyleyebiliriz. Asya yüzyılı bu bakımdan artık daha da rahat ifade edilebilecek bir yüzyıla girmiş olacak. Amerika'nın öyle bundan 20 yıl önce Birleşmiş Milletler'deki üyelerin ne dediğine takmadan ve hatta ya bendensiniz ya düşmandansınız yana diyerek öyle Irak'a elini kolunu sallaya sallaya rahatça saldırdığı, işgal ettiği günler Amerika açısından geride kalmış oldu. Amerika şu saatten sonra kendi içerisindeki yarılmayı, kendi içerisindeki bu sıkıntılı tabloyu, zengini zengin, yoksulu yoksul eden tablonun yarattığı tepkileri dindirmeye çalışmakla uğraşacak. Çünkü bu aynı zamanda bir yanı siyah öfke patlaması olan ama bir yanında da güneyli, taşra, ırkçı beyazların da aslında ekonomik olarak sıkıntıda olduğunu ama mevcut Trump yönetimiyle bunun sermayeye yönlenmesi yerine işte kongre gibi Amerikan bürokrasisine, Amerikan hükümetlerine Amerikan senatörlerine ve temsilciler meclisine yönelmesine yol açmıştı Trump. Şimdi bunların tamamı Amerika içinde büyük sıkıntı olmaya devam edecek. Bu da dünyayı biraz daha rahatlatmış olacak.
CRI Türk. İyi müzik, doğru haber.